İyi günler, ben Tokat Reşadiye Nebişeyh Köyü'nden Ramazan Altın. Burada hayvancılıkla uğraşıyoruz. Büyük baş, küçük baş. Bu sene malum kış şartları biraz ağır geçti. Bugün baharın gelmesiyle koyunlarımızı saldık. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Bu sene şartlar bayağı ağır oldu. Saman, ot, yem, bazı sıkıntılar yaşadık ama çok şükür bahara ulaştık.
Ben Tokat Reşadiye Nebişeyh Köyü'nden Ali Nalbant. Hayvancılıkla uğraşıyorum. E, ailemle birlikte. Bu sene biraz sıkıntılar yaşadık kıştan dolayı. Fazla sürdü, dört ay oldu. Yem, kepek, saman fiyatları da tabii biraz etkiledi ama çok şükür yaz geldi. Ee, tabii yemin kepeğin <laughs> pahalı olması bizim için bir sıkıntı değil. Biz bu işi bir nevi zevk için yapıyoruz.
Hayırlısı.
Drone'umla hobi amaçlı bazı videolar çekiyorum. E, bu videoların sonucunda tabii bu süreç içerisinde e, bu sene oldukça uzun bir kış geçirdik. E, yaz gelmek bilmedi. Tabii bu e, durumda hayvancılıkla uğraşan dostlarımız e, çok zorluk yaşadılar. Yem, kepek, saman bulma konusunda biraz sıkıntı yaşadılar. Tabii bundan sonrasında artık yaz geliyor. Bu sorunları hep beraber aşacağız inşallah.
Camı bir taraf.